Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yemekteyiz'in dış sesinin kime ait olduğu ortaya çıktı. Yemekteyiz programında herkes merak ediyordu. Dış ses ortaya çıktı. Bakın kimmiş? TV8'de yayınlanan Yemekteyiz programını izleyenlerin en çok merak ettiği isim dış ses olarak tabir edilen kişi. Onur Büyüktopçu ile program boyunca sürekli atışan, yarışmacıları zaman zaman zor durumda bırakan dış sesin sahibini herkes merak ediyordu. Kimliği ortaya çıktı. Dış sesin kime ait olduğunu görenlerin çoğu ise hiç hayal ettiğim gibi değil yanıtını verdi. İşte hep merak ettiğimiz o seslendirme sanatçıları. Yemekteyiz'de sesiyle milyonların sevgilisi, yarışmacıların nükteleriyle kabusu olan dış sesi herkes merak ediyordu. Yıllardır Yemekteyiz gibi pek çok programın dış sesliğini yapan Tarkan Koç'un görüntüsü ortaya çıktı. Yemekteyiz programının dış seslendirmesini yapan kişi tarkan Koç. Koç'u görenler hiç hayal ettiğimiz gibi değil demeden edemedi. Tarkan Koç 25 Haziran 1971 tarihinde Ankara'da doğdu. 1988 yılında Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldu. Ardından girdiği Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Opera Şan bölümünde okuduktan sonra 1997 yılında bu bölümü bitirdi. Maltepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde yüksek lisans eğitimini yaptı. Yeditepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde doktora öğrenimini gördü. Sektöre oyunculukla başlayan Tarkan Koç, Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. Tarkan Koç, televizyon dünyasına ise Sine 5 kanalı döneminde asistanlık yaparak adım attı. Filmlerde seslendirme yapmayı sürdüren ve eğitim verdiği üniversitede dublaj sektörüne yeni isimler kazandıran Tarkan Koç, Yemekteyiz yarışmasının dış sesi olarak ünlendi. Şimdi diğer seslere bakalım. Ressam Bob'u seslendiren Türk. Bir dönem TRT'de ekranlara gelen ve birçok kişi tarafından ilgiyle takip edilen Resim Sevinci programının ressamı Bob Ross herkesin gönlüne taht kurdu. Ressam olmak isteyenlere ilham veren Bob Ross'u Türkiye'de seslendiren isim bakın kim çıktı. Seslendiren kişi Aşk-ı Memnu dizisinden hemen hatırlayacağınız Firdevs Yöreoğlu'nun cazibesine kapılan Çetin Özder'den başkası değil. TRT'de uzun yıllar seslendirme sanatçısı olarak görev yapan tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu ve aynı zamanda yönetmen olan Burçin Oraloğlu.
Pokemon Ash Ketchum, Ahmet Taşar. Genç seslendirme sanatçılarındandır. Seslendirdiği isimler arasında Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Chris Pine gibi ünlü isimler yer almaktadır. Ayrıca Pokemon çizgi filmi serisinde Ash Ketchum karakterinin seslendirmesini yapmıştır. Atilla Olgaç, Şirinler çizgi filminde Gargamel'i seslendirmiştir. Naci Taşdöğen. Bu sesi eminiz ki hepiniz hatırlıyorsunuz. Sevimli kahramanlardan Donald Duck'ı seslendirmiştir. Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.